İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz indirdik. Bizim tarafımızdan indirildi. Biz indirdik. Hu, o Kur'an-ı Kerim'i fi leyletil kadr. Bu nasıl bir gecedir? Hangi gün, bugün mü? İşin açıkçası tam bilmiyoruz. Ama ümmeti Muhammed'in, yani milyonla insan hepsi bu gece 27. gecesiyle alakalı çok rivayet olduğundan bu gece Kadir gecemiz diye dua ediyorlar. Kalpleri birleşiyor. Kabe'sinden Halep'ine, Şam'ına, Bağdat'ına, Irak'ına, Kahire'sine, Saraybosna'sına, Üsküp'üne kadar, Buhara'ya kadar. Cümle ümmeti Muhammed 27. gece Kadir gecesi olabilir diye milyonla milyara varan insan bu gece dua ediyor. O yüzden biz bu gece olarak düşünsek de Kadir gecesi diyelim. Şu andaysa Allah Teala Kadir gecesinin şanını şöyle anlatıyor. Nasıl bir geceymiş bu? Kadir gecesi denmesinin sebebi neymiş? İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Kadir gecesinin şerefi nereden geliyor? Biz o Kur'an'ı indirdik. Niye Allah biz diyor? Bunu çok soruyordunuz her Ramazan. Bu Ramazan gelmedi soru. Bu sene de biz belki artık sora sora öğrendik veya hocayı bıktırmayalım diye düşünmüş olabilirsiniz nezaketten. Ama önemli bir şey. Allah Teala kudretini göstermek için, daha doğrusu o kudret ifadesidir. Yani biz denilince kolektif olarak çalıştık, Kur'an'ı indirdik, yardım da aldım manasına gelmiyor. Hani düşünün mesela, size şöyle söylüyorum. Biz buraları öyle bir nizama koyduk ki dediğimde, yani bizim kaç kişi olduğumuz önemli değildir. Ben size kudretimi, kuvvetimi anlatmak isterim. Yani benim öyle bir kuvvetim var ki biz nereye gitsek seni buluruz dediğimizde böyle büyük bir teşkilattan bahsetmez. Aslında o kişinin kudretini ifade eder. İşte bu edebi olarak böyledir. Edebiyatta da böyledir. <clears throat> Burada da affedersiniz biraz sesim kısıldı. Kadir Suresi de böyle başlıyor. Biz indirdik fi leyletil kadr. O Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde. Şimdi ikinci ayet şu. وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ.
Yani bu Kadir Gecesi'nin sana ne bildirdi? Sen hiç bunu bilmiyordun. Nereden bilirsin ki? Değil. Efendimiz'e hitap öyle değil. وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Yani Kadir Gecesi'nin sen ne olduğunu biliyorsan Allah sana anlattı da sen onu biliyorsun. Yani Kadir Gecesi'nin şerefini nereden bileceksin denildiğinde sen ne bilirsin ya denilmiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme orada nasıl yazıyor? Ne olduğunu bilir misin? Aslında tam tercüme o değil. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Sana ne bildirdi o Kadir Gecesi'ni? Sen bildirdin ya Rabbi. İşte benim bildirdiğimle beraber dercesine 3. ayeti kerimeyi veriyorsunuz değil mi? Verdiniz. Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kardeşlerim, şehir bizim Türkçedeki şehir manasına gelmiyor. Şehir ay demek. Senenin ayı. Elf bin demek. Hayrun min elfi şehr, bin aydan hayırlı. Ne? Leyletul Kadr. Kıymetli kardeşlerim, 1000 ay denilince ne kadardı? Siz onu hesaplamıştınız. 80 küsur yıl değil mi? 83 müydü, 86 mıydı? Ben çok hesaplayamadım, hazırlıksız geldim. 80 küsur, yani bir ömür düşünün, sıhhatli, bereketli yaşanmış bir ömür düşünün. Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. 1000 aydan hayırlı bir ay. Gün, gece. Peki nasıl bir geceymiş bu? Kur'an indi ve bu şerefiyle beraber 1000 aydan hayırlı bir gece. Devam ediyor. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ bi izni rabbihim. Allah Teala'nın izniyle bu gecede melekler, Cebrail aleyhisselam veya peygamberlerin ruhu, büyük ulvi ruhlar ne yapar? Bu gecede iner. Kıymetli kardeşlerim, bendeniz tefsirine girmeden önce Kadir Gecesi ile alakalı konuşacağım. Ama şurada bir inceliğe dikkat çekmek istiyorum müsaadenizle. O da şu. Şimdi bi izni Rabbihim, Rablerinin izniyle denildiğinden alimler şöyle diyorlar. Aslında gökte olması gereken, semavatta olması gereken melekler, yani yanımızda falan değil. Yanımızda değil, çok daha büyük alemlerde olması gereken melekler Allah'tan izin alarak, Allah'ın izniyle Kadir Gecesi, lütfen dikkat, <clears throat> affedersiniz.
İnsanlar Kur'an-ı Kerim okuyor diye Allah Teala insana Kur'an indirildi diye gökteki melekleri yere indirdi. Burada anlatmak istediğimiz bu. Allah Teala insan Kur'an okuyor ve insana Kur'an indi diye melekleri hadi o gecenin hatırına, Kur'an inen o gece hatırına siz de inin buyurarak sağanak sağanak meleklerin yağdığı, aktığı bir gece. Ne acayip bir şey. Tenezzelül melâike ve ruh fiha ve leyletul kadir'de bi izni rabbihim inerler o gecede. Peki min kulli emr. Hatırlar mısınız, Berat Kandili'nde de program yapmıştık kıymetli dostlar. Allah Teala her gece ve Kadir Gecesi, Berat Gecesi gibi gecelerde hususi hadis-i şerifler var. O da şu: Allah Teala gecenin yarısında, seher vaktinden önce, şu saatlerde, yani seher vaktinden önce derken sahur yapıyoruz ya, yani fecirden önce, sabah namazından önceki bu vakitlerde meleklerini indirir ve cümle aleme şöyle nida ettirilmiş. Yok mu hastalığından kurtulmak isteyen? Yok mu şifa isteyen? Yok mu rızık sıkıntısı çeken? Bu gece isteyin vereceğim diye ilan edermiş. Şimdi tefsir dersinin arasına sokmak istemiyorum ama bir şey söyleyeceğim. Bizim Fatih'te çocukluğumdan beri tanıdığım bir böyle hani herkesin dua aldığı insanlar olur ya, köyünde, semtinde, kasabasında. Bir hacı annesi olur. Bir ne bileyim bir nurlu bir dedesi olur. Giderler insanlar büyük ağzı dualı, artık pir-i fani ömrü de ilerlediği için duaları kabul oluyor o insanların. Bir insan 70'ini geçtikten sonra Allah Teala meleklerine hitaben dermiş ki, kulumun artık günahlarını yazmayın. Saçına sakalına beyaz düştü. Ben ona azap etmekten utanıyorum. O günah etmekten utanmıyorsa da ben ona günah yazmaktan utanıyorum dermiş. Meleklere 70 yaşından sonra günah bile yazdırmazmış. 80 yaşına geldiğinde adeta melekleriyle insanların, etrafındaki insanların kalbine Allah ilham edermiş. Ve şöyle dermiş onlara: misafirimdir, hoş tutun.
Böyle huysuzluğunu vesairesini yüzüne vurmayın. Benim hatırımı kırar gibi olursunuz. Dercesine Allah melekleriyle onun etrafını kuşatırmış. Şimdi o önemli değil de şunu söyleyeceğim. Ses içeride iyi değil mi? Seste bir sıkıntı yok. Şöyle efendim şunu söyleyeceğim. Bir hacı annemiz vardı bizim. Hala hayatta. Fatih'te insanlar aman hacı anne ne olur çocuğumun hastalığı var dua et. Efendim şuyum var dua et. Kendisinden dua isterlerdi. Kocamın işi bozuk, evimiz borçta, elimiz harçta. Neyse dua isterlerdi. Bayağı bir müşterisi vardı. Müşterisi derken parayla pulla dua etmiyor ha. Allah için dua ediyor. Ama çok geleni olurdu. Kapısını aşındıran çok olurdu. Ne yapıyorsunuz diye seneler evvel sordum. Yine çok gelen giden var mı dedim. Yok dedi, işin kolayını buldum dedi. Bak Metin abi bunu dinle, hoşuna gidecek. İşin kolayını buldum dedi. Şimdi bana geliyor, nasıl dedim? Şöyle dedi, bana geliyorlar dedi. Bak çocuğumu bir işe sokamadım. 2 aydır işsiz. Ne olur hacı anne bir dua et. Senin duan kabul olur falan diyorlar dedi. Numarasını alıyorum dedi. Ve çok cep telefonu falan da kullanamazdı. Numarasını alıyorum. Sabah namazında arıyorum derdi. Açan yok. Sabah namazının bitişine doğru bir daha arıyorum. Açan yok. Takip ediyorum derdi. Mesele kalkıyor mu kalkmıyor mu meselesi değil. Sonradan şöyle 10, 9 falan gibi aradığında telefon açıldı. Buyurun. Sabahleyin sizi aradım. Sabah namazında. Ay kem küm gakkuk. Kızım, Allah Teala'nın sana verdiği sabahta ve sahur vaktinde Allah'a dua etmezken nasıl benim sana dua etmemi bekliyorsun? Ben ederim ama Allah Teala senin hacetini görmek için gece yarısı, teheccüd vaktini, işte şu andaki seher vaktini ya dua ettiğinde kabul olur kardeşler. Bakın hep Hazreti Ayşe annemizin rivayetini birazdan söyleyeceğim. Sadece Kadir Gecesi değil. Bu Kadir Gecesi ben senin yerinde olsam, bak sizin yerinizde olsam şöyle yaparım kardeşlerim ya. Ya Rabbi sana ulaşabileceğim, sana kavuşabileceğim, dualarımın kabulüne, güzel insan olmama vesile olacak güzellikleri şu gece bana ihsan et diye dua ederim. Yani şöyle yapmazdım sizin yerinizde olsam.
Şu işimi hallet ya Rabbi. Bu parakende parakende vermeyin. Tek tek sipariş vermeyin. Çok daha güzeli var. Bu gecede ki Efendimizin hadis duaları var. Hadis-i şerifte geçen dualar var. Ayrı. Ama Allah'a yalvarma moduna geçince, Allah Teala yalvarma makamında olunca, sizin yerinizde olsam acizane şöyle dua ederdim sanki. Ya Rabbi, bu gece sen duaları kabul ediyorsun. Ya Rabbi, sen bana bu gece öyle bir güzellik ver ki, öyle bir senin rızanı tahsil edecek güzel dua etmeyi, eşref saatlerde sana kul olarak dua etmeyi, yolundan şaşmadan hep hayatımda senin bahşettiğin güzellikleri bulmayı nasip eyle. Beni hiç kötülükle, kötülerle böyle ümitsizliğe düşürerek muhatap etme diye dua etsen tüm gecelerini günlerini içine alırsın. Ve inanın Kadir Gecesi edilen duaların kabul olduğunu ben hayatımda tecrübe ettim. Yani hiç umulmaz, hiç olmaz, mümkün değil ama Allah dua edin diyor. Ya Kadir Gecesi'dir, dua edeyim dedim. Bana sakla o, söylemeyeceğim ne olduğunu. Allah Teala inanın ki böyle gözle görülür. Hani yok ya denk geldi, tesadüfen oldu falan diyebileceğim bir şey değil. Nokta atışı. Nokta atışıyla Kadir Gecesi duaların kabul olduğu aşikardır. Ve birçok insanın, şu anda bizi seyreden birçok insanın buna şahitliği vardır. Söz şuradan açıldı. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ bi izni rabbihim. Rablerinden izin alarak, yani ne demek izin alarak? Mesela ben şimdi burada duruyorum. Yönetmenimden müsaaden var mı yönetmenim diye izin alıyorum. Veya öğrenci sınıftan çıkacakken kafasına göre çıkmaz. Sınıfa aittir durumu. Çıkabilir miyim diye izin alır. İzinlidir değil mi? Bir müesseseden tatile giderken bile. <clears throat> Burada da şu var. Melekler iner. Cebrail aleyhisselam da iner. Nasıl iniyorlar? Bunlar sizin aranızda yaşayan, şu anda milyonla bile ifade edebileceğimiz sadece bir kişinin üzerinde, bizim Samet mesela şimdi burada oturuyor. Bir kaba bir hesap yapayım. Milyonlarca melek onun etrafında. Biz melek deyince böyle sadece o fresklerde bilmem nelerde kendimize göre bir şey zannediyoruz. Onun nasıl bir enerji olduğunu bilmiyoruz. Koskoca atom bombası bilmem ne diyorsun, gözle göremediğin bir şeyi parçalıyorlar. Değil mi?
Yani bak atomu parçalıyorlar. Atomun parçalanmasıyla beraber bir enerji ortaya çıktığını söylüyorsun. Şurada şu anda avucumun içinde kaç milyar atom var? Ayağımı bastığım yerde kaç milyar atom var? Bunların kendine göre vasıfları var. Melek dediğini ille böyle kalkıp kocaman kanatlı böyle uçak. Allah Teala'nın melekleri nurdan yaratılmıştır. Cinsiyetleri yoktur. Bakın Kadir Gecesi bir itikadi meseleyi çözelim. Kim melekleri böyle bir hanım gibi, erkek gibi, yok işte bımbıl bımbıl etli, kıvırcık kıvırcık lüle saçlı, ne bileyim tenasül uzvu böyle sarkmış. Bunlar tamamen putperestliktir. Kur'an'da bunu reddeder ayeti kerime. Reddeder.